Joke Game'den herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sekizli partimizde artık onglara göç ediyoruz. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlarım, öncelikle en son bölüm üçte burada kalmıştık. Şimdi buradan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben bu karakterlerin hepsine otuz iki setlerini vesaire giydirdim. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Siz de bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Stafflarını sunu aldım. Özellikle coinlerini. Geri kalan eşyalarını, aksesuarlarını ve setlerini sos olarak gidiyorum. Çünkü ancak coin zaten şu şekilde yetiyor arkadaşlar. Bakın. Bunları star, bunları star, silahlar sun olarak gidiyorum. Aynı mantık Bart'la da yapıyorum. Çünkü silahlar ne kadar iyi olursa o kadar bana mana basacak. Aynı şekilde Cleric için de arkadaşlar. Aynı şekilde Warrior'lar için de bir tek bunun elini sos aldım. Diğerleri de sun, ötekiler de burada. Şimdi biz bugün ne yapacağız? X kontrolle onglara göç yapacağız arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Videolara maksimum beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk videoda efsane gittik arkadaşlar. Tek videoyla şu an ben size yeni çekiyorum. O video paylaşalı işte dört beş saat oldu. seksen aboneye geldik. Şu an kanal kaç abonede bilmiyorum yani. İzlediğinizde bakalım kaç abonede olacağız. Çok çok teşekkür ederim. Ben Rus Silkroad'ın Medya P K X'ini siz bu videoyu izlediğinizde forumda aynı konuda bulabilirsiniz. Forum adresimiz de bu şekilde, arkadaşlarımız yavaş yavaş gelip indiriyor arkadaşlar. Bakın yine bir sürü arkadaşımız buradan indiriyor. İlgili kayıt olma linkleri, indirme linkleri bu şekilde Rustro için yaptık. Videomuz da burada arkadaşlar. Bakın dolu bir sürü arkadaşımız gelip gelip indirmiş kıymetli dostlarım. Böyle daha da gidiyor yani görmüş olduğunuz gibi. Siz de gelip ücretsiz kayıt olup indirebilirsiniz. JokeGame nokta net bayağı bir güzel gidiyor arkadaşlar. Şu an dört bin dört yüz üç Silkroad sevdasına ulaşmış durum, durumdayız. Günlük de zaten otuz iki fix sabit kullanıcımız oluyor. Ziyaretçiler hariç arkadaşlar. Şimdi o halde tabii ki de ne yapacağız? Trace diyerek bunları peşimize takacağız. Şu şekilde hop minnoşlarla gitmece aga be. Şimdi buradaki arkadaşlara da biz bir trace yapalım. Bunlar da bize takılsın bir. Trace dedik bunlara da. Hop konventine sen de gel. Şimdi arkadaşlar bakın mesela deli gibi bot karakterleri oluşturuyorlar. Dediğim gibi partiye yakın arkadaşımız oluşturmaya başlamış. Şimdi biz ne yapacağız? Onklara gideceğiz. Bakalım onklarda nasıl bir macera bizi bekliyor olacak. İlk aşamaların videolarını hızlı çekmiyorum bilerek arkadaşlar. Yani ben istesem şu an bu karakterlerle altmış levele dayandıydım. Bilerek yapmıyorum. Yapmama sebeplerimden biri de kıymetli arkadaşlarım, ilk aşamaları görmenizi istiyorum. Çünkü oyunun ilk aşamaları en önemli aşamalar. Bu aşamalarda siz de oyuna tutunmanız ve isro Files mantığını anlamanızı istiyorum. isro Files mantığını anlamanız ileride çok çok önemli bir şey olarak karşımıza gelecek bir yandan da. Onu da buradan söylemek isterim. Şimdi bu şekilde gidiyoruz. Hemen ilk slotumuz olan şuradaki onklara bunları koyacağım arkadaşlar. Şöyle geldim. Ölebilirler. Yapacak bir şey yok. Buraya geldim. No trace set post dedim ve start diyorum arkadaşlar. No trace set post'u başlattım ve startladım. Artık bu hemen kesmeye başlayacaklar. Evet, bufflarım geldi. Aga ve ortama bak, çıldırırsın. Şu şekilde JokeGame'i de başlatıyorum arkadaşlarım. Şu an cayır cayır kasma evresine başlıyorlar. Şimdi ben bu X kontrol ile bunları getirdim. Set post yaptım, start attım. X kontrol plugin'i de gene jokegame nokta net'ten bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi forum adresi burada. Tüm bakın scriptler, eklentiler burada. Mesela X kontrol eklentisi dedim. X kontrol bakın burada arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorsanız arama kısmına X kontrol yazdınız arkadaşlar. Şu şekilde karşınıza gelecek. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlarımızın zaten yorumları gelecek. Yorumlarına bastığınız zaman konuya otomatikmen girmiş olacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde on bir sayfada yorum olmuş. Buradan indirebiliyorsun. Bunu da unutmayın derim. Şimdi tabii bunların range'leri bayağı yüksek. Bunların range'lerini kısacağız. Şu an saatte kaç exp geliyor bir de ona bakacağız arkadaşlar. Easter egg çıktı. Değişik bir event var sanırım. Evet, slot yetmiyor görmüş olduğunuz gibi. Yani daha böyle seri bir slota gidebiliriz. O yüzden şuraya doğru kaçacağım. Stop diyeceğim. Stop diyeceğim. Trace diyeceğim arkadaşlar. Şöyle radiusumuzu da kısalım. Şöyle hemen stop dedik. Evet bak burada çark hasanlar mı dersin? Aga be bak görüyor musun? Ortama bak, çıldırırsın. <laughs> Şimdi biz de şöyle meşhur slotlardan biri olan şuraya kaçalım. Evet arkadaşlar, bu parti işini ben anlattıktan sonra bayağı bir yığılma oluyor. Şu an buraya ya no trace set pos start diyoruz ve startladık arkadaşlar. Şu şekilde otuz beşimizi de ayarladık. Slot da birazcık cansız mı yoksa o slot mu cansız mı da bilmiyorum. Şu an ben bir startlama sıfırlama yapacağım. Bakalım ne kadar oluyor. Evet, sun silahların faydasını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani deli gibi şu an kesiyorlar. Şöyle bir sıfırladım. Bakalım otuz iki levelde otuz dört moblarından ne gelecek. Şimdi biz en son bunlarla kasmıştık. Kreplerdeydik. Kreplerden ben yirmi dört level şu yurt ghostlar var ya arkadaşlar. Doğank'ta. Oraya koydum. Orada bu karakterler otuz iki oldu. Oradan sonra aldım onklara getirdim. Hem size bir terapi yapayım hem de güzel güzel sizlere anlatayım diye. Buradan sonra da muhtemelen bayağı kasıp Bunvanklara geçeceğim arkadaşlar. Burada bayağı level alacaklar bunlar. Ben Bunvanklara geçeceğim. Bunvanklara geçtiğim bölümü de gene atacağım. Sonra Penonlar, Şakramlar, D V K V falan derken yolumuza bakacağız. Yayınlar da gelecek kıymetli arkadaşlarım. Discord adresine gelmeyi unutmayın. Kick platformunun linkini de bıraktım. on yedi kişi orayı takip ediyor şu an. Orada da yayın yapacağız. üç zamanlı yayın yapacağız arkadaşlar. Oraya da kayıt olmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi JokeGame dönerse böyle dönüyor işte. Çift serideyiz. Çift serideki videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunu videodan sonra siz X-Bow Bard serisini izleyeceksiniz kıymetli arkadaşlarım. X-Bow Bard serisinde şöyle bir durum var.
bir iki videosunu onun onların diğer kanalda da atmıştım. Bu kanalda da yükledim. O videoda da sabırlı olun. X-Bow Bard birden uçuşa geçti çünkü. Yani en son videodan sonraki video kısımları çok sararak ilerliyor. Onu da buradan spoilerını vereyim. Çünkü bayağı bir hızlı kesime biçmeye geçti. Acayip bir şey büründü. Solo X-Bow Bard serimiz Isro Arges'te. Bu şekilde Rusro'da da devam ediyoruz. Bakalım ne olacak yani merak ediyorum. Rusro'da bu şekilde parti yapmak isteyenler için parti imkanını zaten Rusro şu an kuruyor arkadaşlarım. doksan cap bir serverdayız. Isro Files şarj olmayan bir serverda ve şimdiden Gold'un düştüğü bir serverdayız. İlginç bir yapılanma var. Ben dediğim gibi Isro Files'ın çok kaliteli olduğunu ve e, skill'ler olsun, dengeleme olsun güzel bir iş başarıldığı için ben Isro Files oynuyorum. Isro aynı şekilde zaten kendisi yani. Lisanslı oyunlar bunlar Rus Silkroad'da, Isro Arges'te arkadaşlar. Bu şekilde yolculuğumuza devam ediyor olacağız kıymetli arkadaşlarım. Şimdi bir Giant çıktı ama bir G P çıksa fena olmaz. Bakalım iki yüz altmış bir vuruyor. Evet, otuz iki levelde siz de bu şekilde buralara gelebilirsiniz arkadaşlar. Tabi lurelerimiz kapalı. Lureyi de açabiliriz. G P'de yamulma ihtimalleri yüksek diye lureyi açmadık arkadaşlar. Bir de şöyle bir bakıyorum. Pain var, bu var, bu var. Bu videonun altına merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Çekinmenize gerek yok kıymetli dostlarım. Bir de parti ile alakalı içerik isterseniz işte parti ayarları kısmı vesaire iki bin yirmi beş güncel versiyonunu gene çekebilirim. Şu aşamalarda özellikle ihtiyacınız olabilir. Ama dediğim gibi kanalda iki seri var. Her gün video geliyor olacak. Onu söyleyeyim. iki hafta boyunca her gün video geliyor olacak. E, bu şekilde devam edeceğiz. O videolarda aynı şekilde beğeni ve yorum atmayı unutmayın kıymetli arkadaşlarım. Desteğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Diğer kanalda dediğim gibi olayları biliyorsunuz zaten, tekrar de- değinmeyeceğim. O yüzden dolayı kanal etkileşime girmiyordu. Bu kanal e, görmüş olduğunuz gibi çok iyi bir şekilde gidiyor kıymetli arkadaşlar. Daha kaçıncı videodayız. İnşallah bu şekilde de güzel güzel gideceğiz. Şimdi Vatan Games sponsorluğuna çeşitli çekilişlerimiz olacak. Onları da yapacağım tekrar arkadaşlar. Hatta miktarlar yüksek olacak. bin lira bin lira bir çekiliş düşünüyorum. Form adresi üzerinden katılım sağlayabileceğiniz bir çekiliş olacak arkadaşlar. Ve bunu videoda çekeceğiz. Videonun başında çekiyor olacağız arkadaşlar. Gene eskisi gibi çekilişlerimiz devam ediyor olacak. Ee, şunu da söylemek istiyorum kıymetli dostlarım. Değişik rehberler istiyorsanız da bu videonun altına yazın. Ama şu aşamadaki değişik rehberleri tutup da bana şimdiden Oto F G V'nin güncel halini, H V T'nin güncel halini çeker misin demeyin arkadaşlar. Diğer kanalda zaten videoları var biliyorsunuz. Giant çıkıp duruyor. Bir G P çıkmadı ki zerklesin minnoşlar. Aga be. Evet, bakalım saatte kaç exp geliyor? Saatte yüz yirmi üç exp geliyor arkadaşlar şu an burada. Yani saatte bir level anlamına geliyor. doksan cap X birazcık zor tabi biliyorsunuz ISRO'da. Aslında ISRO daha kolay. X de e, bu aşamalarda russro birazcık zorlaştırmış. Normalde ISRO'da daha fazla geliyor bu arada, onu söyleyeyim. Ama russro'da bir tık zorlaştırmış hali. O da doksan cap olmasına veriyorum şu an ve yeni sunucu olmasına veriyorum. Ama gene de güzel bir rakam. Daha dediğim gibi aşırı aşırı seri bir slot da değiliz. Normalde Ong'un meşhur slotlarından biridir ama dediğim gibi daha lureler aktif değil. Daha Europe Party Europe Partiliğini yapmadı arkadaşlar. Bundan daha fazla exp alacağımız kısımlarda gelecektir diye düşünüyorum. Bu arada videoları şu an mutfakta çekiyorum. Bir süre mutfaktan devam edeceğiz kıymetli arkadaşlarım. Bu yüzden dolayı buraya da alışalım. En azından ışığımızı falan taktım. Daha böyle canlı gözükebiliyorumdur size. Ortamın bizim için hiç önemi yok. Dediğim gibi nerede olursak olalım önemli olan bizim birlik ve beraberliğimiz. Ben şimdi bu videoda hem terapi anlamında hem de şey anlamında sizlere fazla sıkmak istemiyorum. Biliyorum otuz dakika burada konuşsam otuz dakikada bu videoyu izlersiniz. Uzun videolar ve yayınlar gelecek arkadaşlar. Özellikle burada dediğim gibi sadece sekizli parti değil on altı çarda açabiliyoruz. Bu parti belli bir aşamaya geldiğinde sıfırdan şöyle saçma sapan bir parti <laughs> serisi de yapmayı planlıyorum açıkçası. Evet, saçma sapan ve ilginç bir parti serisi de düşünüyorum. Deneyebiliriz arkadaşlar partileri sırayla. Hepsini yapacağız inşallah diyorum. Böyle kombinasyon yapa yapa sizin de merak ettiklerinizi hep beraber paylaşıyor olacağız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Çok fazla onklarla sizi sıkmayayım. Daha sonraki videolarda biraz daha uzun uzun konuşuyor olacağız. Nasıl ilerlediğimi size anlatacağım. Dediğim gibi şu an silahlar sun, set ve aksesuar sos olarak ilerliyoruz. Token coin'imiz çünkü bu şekilde yetiyor. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın.